CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu tercih zamanına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum İstanbul Teknik Üniversitesi ETA Vakfı Doğa Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Serhat Özeren. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Doğa Koleji'nin İstanbul Teknik Üniversitesi'ne devri tamamlandı mı? Sizi yakalamışken bu soruyu sorayım.
Evet, kesinlikle tamamlandı. İTÜ ETA Vakfı artık Doğa Koleji'nin %100 sahibi ve bu da bu şekilde devam edecek. Doğa Koleji'nin bütün süreçlerimizi, öğretmen sözleşmeleri ve okullarımızla ilgili çalışmalar hepsi İTÜ ETA Vakfı çatısı altında oluşturuldu. Eğitim sürecimize bundan sonra İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji olarak devam ediyoruz. Bunun da mutluluğu içerisindeyiz. Bir de çok ufak bir de bilgi vereyim. Şu ana kadarki geçmiş verilerimizle ilgili de bazı ödeme konularımız vardı. Bütün borçlarımızı tamamladık. Bu konuda da verilerimize de ayrılmış öğretmenlerimize de onları da düşünerek sırf mevcut öğretmen verilerimizi kastetmeyerek ayrılmışları da söyleyerek onlarla da bütün borçlarımızı tamamlayarak yolumuza sırf eğitim konuşacak bir şekilde devam ediyoruz.
Biz de tebrik edelim.
Çok sağ olun.
Geçtiğimiz günlerde de yine Profesör Doktor saygıdeğer Mehmet Karaca'yı da ağırladık. Onun da belirttiği bir açıklamasında belirtti artık kimseye borcumuz kalmadı diye.
Sayın Rektörümüz. Doğru.
Bundan sonra yelkenler fora diyebilir miyiz? Ya da yelkenleri İTÜ'nün akademik know-how ile mi dolduracaksınız?
Şöyle, şimdi aslında baktığınız zaman İTÜ ETA Vakfı'nın çok ciddi bir know-how'ı olacak. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi'nin 247 yıllık bir bilgi birikimini biz burada Doğa Koleji ailesine kazandıracağız. Yani Doğa Koleji olarak baktığın zaman Doğa Koleji'nde gerçekten çok ciddi bir altyapısı var. Eğitim süreçleri oldukça iyi ve ilklerin okulu olmuş. Bunu İstanbul Teknik Üniversitesi ile beraber oluşturacağımız bir hibrit yapı, bir sinerjiyle beraber çocuklarımıza çok daha güçlü yarınları hazırlayacak bir metodoloji de hazırladık. Örnek vermem gerekirse birkaç tane konudan örnek vereyim. Öncelikle burada tabii ki İTÜ Rektörümüz Profesör Doktor Mehmet Karaca hocamızın liderliği, vizyonu çok önemli. Çünkü o bu konuya çok sahip çıkıyor. Neredeyse 24 saatini hem İstanbul Teknik Üniversitesi hem de Doğa Koleji'ne ayırmış durumda. Örnek vermek gerekirse fen teknoloji derslerinde pandemiden önce bizim doktora seviyesinde, İTÜ'deki doktora seviyesindeki akademisyenlerimiz, öğretim görevlilerimiz fen teknoloji derslerine derse girmeye başlamışlardı. İTÜ Türk Müzik Devlet Konservatuarı ile Bir sertifika programı hazırladık. Bu hayata geçiriyor. Yine yapay zeka merkezli çalışmalarımız var ve bunlar hızlı bir şekilde devam edecek. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yeni lider olduğu konulardan bir tanesi Teknokent, girişimcilik ekosistemi, startuplar. Bu konu, bu bir kültürdür. Bu kültürü anaokuldan, okul öncesinden başlayarak çocuklarımızı üniversite noktasına gelinceye kadar bu yapıyı, bu atmosferi çocuklarımıza vermek istiyoruz. Bu konuda da çok ciddi çalışmalarımız var. Mevcut Teknokent'teki mentorlarla beraber işbirliği yaparak onlara bu ekosistem içerisinde daha üniversiteye başlamadan lise yaşlarında ama çok daha öncesindeki yaşlardan itibaren başlatarak da bu kültürü onlara kazandırmak istiyoruz. Yani bir patent dendiği zaman bu patentin kavramını çocuklar üniversitede duymaması lazım. Bunu hayatlarının bir parçası olarak her an her dakika yaşayabilecekleri girişimcilik nedir, ekosistem nedir, bu konuda neler, ne çalışma içerisinde bulunabileceğini süreçler içerisinde yaşaması lazım.
Kesinlikle.
Hep bizde bir tabir vardır. Eski köye yeni adet getirmeyin. Evet, biz eski köye yeni adet getireceğiz. Bunun hedefindeyiz. Bunu da başarmak istiyoruz.
Bu aslında çok önemli belirttiğiniz konular. Çünkü biz aslında hep üniversite eğitiminden bahsediyoruz ama iyi bir üniversite içinde iyi bir lise, hatta öncesinde de iyi bir eğitim.
Kesinlikle.
Yani eğitim doğduğun andan itibaren okul hayatına geçtiğinde de eğitim üniversiteye kadar, üniversite sonu hayat boyu devam edecek hatta.
Çok doğru.
Çok önemli. Siz de aslında bunun her basamağında aynı kalitede girişimci, yenilikçi ve teknolojiyle birlikte bir eğitim vermeyi hedefliyorsunuz aslında diyebiliriz.
Doğru. Şimdi eğitim baktığınız zaman tek boyutlu bir eğitim yok. Eğitim akademik olması lazım. Sosyal sorumluluklar olması lazım. Sanat olması lazım ve spor olması lazım. Her çocuğun en az bir spor dalında mutlaka bir yeteneği vardır. Her spor dalında olmayabilir. Sanatta mutlaka her çocuğun bir sanatla uğraşmasını istiyoruz. Bu illa da yani o konunun en iyisi olması anlamına gelmiyor ama uğraşmasını istiyoruz.
Keşfetmesi gerekiyor.
Tabii ki. Diğer taraftan akademik olarak baktığım zaman burada da aslında disiplinler arası bir ilişkiden bahsediyorsunuz. Yani disiplinler arası ilişkide çocuğun gelişimi açısından az önce söylediğimiz ekosistemler, teknolojik gelişimler, yeni teknolojiler nereye gidiyor, bu kavramlarından uzak kalmayacak. Yani sırf soru çözerek, test çözerek çocuğumuzun bir yere gelmesi bir üniversiteye girebilir. Ama amaç üniversiteye girmek değil. Amaç mutlu olması ve hayatta başarılı olması lazım. Ya ben şu üniversiteye gireceğim hedefi doğru bir hedef değil. Çocuklarımızın becerisine göre, yeteneklerine göre bunları tercih yapması lazım. Ama bu tercihleri yaparken de çağımızın gelecek teknolojilerin, daha adı konmamış mesleklerin, daha şu anda daha adını bilmediğimiz mesleklerin içerisinde olabileceği bir altyapıya sahip olmaları gerekiyor. Bu altyapıya sahip oldukları takdirde tıpta uzaktan Ameliyat, e-sağlık kavramları, internet teknolojileri, yapay zeka, ya büyük veri, veri madenciliği, artık yeni dönemin petrolü veri. Bu konuda hangi mesleği seçerse seçsin karşısına bunlar çıkacak. Bunlara bilen, bunları adapte olmuş, bunları kendi içerisinde sindirmiş, özümsemiş bir gençlik, bunları benimsemiş öğrenciler üniversiteye hazırlamak istiyoruz. Tabii ki üniversitelerde bu yapının üstünde çocuklarımızı çok daha ileri ve iyi noktalara götüreceğini söylüyor. Eskiden şöyle yapılar vardı. Üniversite öğrencileri ek iş olarak işte restoranlarda çalışırlardı, işte hamburgercilerde çalışırlardı ek iş olarak. Artık öğrenciler projelerde çalışıyor ve onlardan para kazanıyor. Yazılım işlerinden para kazanıyor ve bunları third party olarak ekstra işler olarak yapabiliyor. Hayatlarını böyle geçindirebiliyorlar. Ve bu konulara biz özellikle teşvik etmek istiyoruz. Daha üniversite hayatının birinci sınıfından itibaren bu konuların içerisinde olmasını hedefleyen bir altyapıyı biz üniversitelerin de hizmetine sunmak istiyoruz.
Zaten direkt uygulamanın içinde olması da öğrenciye çok büyük bir avantaj sağlıyor ileriki gelecekteki mesleki hayatında da.
Kesinlikle. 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 Yani üniversiteyi bitirdi, ondan sonraki hayatına sıfırdan başlayacak, bir iş hayatına ondan sonra başlayacak. Böyle bir hayat yok artık. Okul öncesinden itibaren kültürü alması, özellikle lisede bu projelerin ne olduğunu benimsemesi, üniversitede yaşaması ve üniversiteyi bitirdikten sonra da direkt iş hayatına veya üniversite kalacaksa bilimsel çalışmalarda ne yapacaksa becerisine göre o işlerin içerisinde zero day dediğimiz ilk başlangıç anından itibaren sanki geçmişte 10-15 senelik bir tecrübesiyle iş hayatına başlıyormuş gibi o hayatın içerisine başlaması istiyoruz. Yani hayata başladıktan sonra deneme yanılma yöntemiyle değil, birçok tecrübeyi kazanarak, bilgi birikimini sağlayarak, altyapıyı oluşturarak bu hayat serüvenine mutlu bireyler olarak, işini seven bireyler olarak kazanması istiyoruz. En büyük hedefimiz de bu. Çünkü Türkiye'nin bu konuda koşması gerekiyor, yavaş kalmaması gerekiyor. Çünkü bizim teknoloji konusunda, özellikle yazılım konusunda, bilimsel çalışmalar konusunda, Ar-Ge konusunda rakiplerimize göre, diğer ülkelere göre sayısal uçurumlarımızı hızlı bir şekilde azaltmamız bu konulardan geçiyor, eğitimden geçiyor ve bu eğitimi de maksimum şekilde teknoloji ile beraber üniversite işbirlikleriyle arttırarak geçiyor. Orada üniversite konusuna girdiğimiz zaman zaten orada bambaşka bir dünya var ama üniversiteye giren çocuklarımızın bu altyapının tamamen kesin bir şekilde hazır olması gerekiyor.
Sayın Özener, liseye geçiş sınavında 181 öğrenci bütün sorulara doğru cevabı verdi. Buradan da tebrik edelim. Bunun %5 oranı da sizin kurumunuza ait.
Doğru.
Aslında sıkıntılı bir süreç de yaşandı. Ama bu başarıyı siz neye borçlusunuz, neye bağlıyorsunuz?
Ya az önce söylediğim konu, doğanın aslında gerçekten ciddi bir altyapısı var. Ciddi bir bilgi birikimi var. Çok seçkin öğretmenleri var. Bu zorlukta çocuklarımızı hiçbir şekilde bu öğretmenlerimizi yalnız bırakmadı. Eğitimlerine tamamen devam ettiler. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Bazı çocuklarımız da bu sıkıntılı dönemde ayrılmışlar, başka okula geçtiler. Oradaki birinciliklerine bazıları doğa çocuklarına aittir. Onu da söyleyeyim. Bu başarı doğanın altyapısına bağlı. Bir de bunun üstüne az önce söylediğim İstanbul Teknik Üniversitesi'nin ilave değerlerini, ilave katma değerlerini koyduğumuz takdirde bu başarı çok daha güzel olacak. Ama biz şöyle bakmıyoruz oraya. Yani biz ticari olarak bakmıyoruz. Zaten İTÜ ETA Vakfı'nın altında olmasının nedeni bu. Burada elde edilecek bir gelir varsa bu gene eğitime harcanacak bir yapı olarak bakıyoruz. Burada sürdürülebilir, sürekli bir yapıdan yapı oluşturmak istiyoruz ve bu kurumu Türkiye'nin en iyi eğitim kurumlarından biri haline getirmek istiyoruz. Standartlı değil, biraz da geleceği öngörerek çalışmalar yapmak istiyoruz. Diğer okullara hiçbir tanesini biz rakip olarak görmüyoruz. Kendi içimizde rekabet unsurları, LGS birincilikleri, lise birincilikleri, bunlar tabii ki paylaşmak güzel ama rakip olarak görmüyoruz. Bu tip işbirlikleri olarak da biz diğer bütün okullara da know-how'umuzu vermeye hazırız. Ama öncelikle tabii ki şu andaki yapımızda İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji okullarını çıtanın en üst seviyesine çıkartacağız. Bu arada lise geçiş sınavı sonuçları da açıklandı. Orada da çok güzel başarılarımız var. İlk yüzde çocuklarımız var. Şu anda listeler hala çalışılıyor ama bildiğim kadarıyla iki çocuğumuz da ilk 100 içerisinde. Yani bu kadar sıkıntılı ortamda bu başarıyı elde etmiş bir okul bundan sonra çok daha büyük başarı elde edeceğini şimdiden söylemek isterim.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Okul seçiminde velilere ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Şöyle, tabii imkan aslında baktığın zaman çok fazla bir yelpaze var. Birçok bölüm var, birçok konu var. Ama burada öncelikli olarak çocuğun ne istediğini bilmeleri gerekiyor. Yani çocuğun istemediği bir şeyi kesinlikle zorlamamaları gerekiyor. Ve çocuğun yeteneğine, becerisine göre bunu yönlendirmeleri gerekiyor. Hangi okula seçeceklerse seçsinler. Gene şunu söylemek istiyorum. Okulun, üniversitenin içerisinde teknolojiyle beraber bağlantılı kısımlarını mutlaka araştırsınlar. Çünkü dünya artık buraya gidiyor. Özellikle pandemi süresince de bunu Gördük. İnternet direkt işin odağındaydı. Eskiden şunu derdik, işte çekirdek ailede baktığım zaman anne, çocuk, baba diye bir çekirdek aile derdik. Artık anne, çocuk, baba ve internet dediğimiz bir çekirdek aileden bahsediyoruz. Hayatımızın o kadar içerisinde, o kadar odağında olan bir yapı. Yani çocuğun mutlu olabileceği ve özellikle gelecek teknolojiler açısından bakıldığı zaman adapte olabileceği çocuğun becerisine dönük yapılar olması gerekiyor. Bu çok klasik meslekler, neredeyse insan tarihiyle eşdeğer bazı meslekler vardır. Mesela tıp, mesela öğretmenlik, bunlar çok değerli meslekler, çok eski mesleklerdir. Bu meslekler de yeni dönemde gene aynı şekilde değerini koruyacaktır.
Mesleklerin yapıları da değişiyor aslında teknolojiyle birlikte.
Evet, ama içerilerine mutlaka bir teknoloji gelişecektir. Rektör hocamın söylediği bir Amerika'da bir hocamız var. Şu anda bildiğim kadarıyla Harvard'da İTÜ mezunudur ama şu anda cerrahtır. Bu tip böyle değişimler, dönüşümler de olacak. Meslekler arasında multidisiplin formatlar da oluşacak. Burada önemli olan kritik karar, çocuk ne istiyor, onu doğru yönlendirecek ama çocuğun yeteneği ve becerisine göre hareket etmek, modayı takip ederek değil. Bakın modaya göre takip edin. Bugün şu çok avantajlı, çok iyi, şu kazanç, ya buna değil. Geleceğe dönük hareket edecekleri meslekleri, aynen tabii çocuk mutlaka tanıması lazım ve bir veli çocuğunu en iyi tanır.
Çocuğunu da tanıyacak değil mi?
Tabii ki bununla ilgili bazı rehberlik servislerinden, danışmanlık servislerinden de destek alabilirler. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alabilirler, kendi okullarından alabilirler. Yönlendirmek çok önemli ama bu kesinlikle zorlayıcı bir yapı olmasın. Çocuğun mutlu olabileceği, mesleğini de hobi olarak yapabileceği bir kazanç oluşturmak lazım. Hani diyeceğiz ki hangimiz kendi mesleğimizi aldığımız zaman sırf iş haricinde bir hobi olarak yapıyoruz. Ama mümkün, bunu mümkün. Mesleğini, hangi mesleğini seçtiğiniz zaman devamında mutlu olabileceği bir yapıyı da seçmek de mümkün. En azından seçtikten sonra onu o psikoloji haline getirebilmek de mümkün. Burada beklentileri düzgün koymak gerekiyor. Hedefleri doğru koyduğumuz takdirde tercihler doğru bir şekilde oluşabileceğini düşünüyorum. Ama illa da bir puan çok çok yüksek bir puan var ama çocuk başka bir mesleği seçiyor. Ya puanı ziyan olacak diye bakmasın. Orada çocuğun istediği ve mutlu olacağı becerisi de ona yeterliyse onu seçmelerini ben tavsiye ederim.
Sayın Özener, süremiz de çok az kaldı ama önemli bir soru sormak istiyorum öğrenciler için.
Buyurun.
Girişimcilik ve projelerin içinde bulunmak çok önemli ama bu önemin değerini sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki yani şöyle, az önce de bahsettiğim gibi Üniversite sonrası değil, üniversitede yaşarken, üniversitede okurken bu projenin içerisinde olmalarını tavsiye ediyorum. Yani buradaki hedeflerini oradaki özellikle akademisyenlerden ve o projeler zaten genelde PPP dediğimiz 3 boyutlu projelerdir. Özel sektörün de içerisinde olduğu projelerdir. Bu projelerde dahil oldukları takdirde hem özel sektör tecrübesini hem kendi öğrenci olarak geleceğe hazırlanacak projeleri, aynı zamanda akademik tecrübeleri bir anda alacaklardır. İnanın bu projelerde çalışmaları onlara belki bir saat çalışması eğitim olarak alacakları 10 saatten çok daha kıymetli, değerli olacak. Bu arada eğitim tabii ki çok önemli. O dersleri de tamamlamaları gerekiyor ama projedeki pratik bilgilendirmeler oradaki ekiplerin daha önceki yaşamış oldukları tecrübeleri onlara aktarmalarını 50 senelik tecrübeyi belki de bir saatte kazanabilecekleri bir yapı olacak. Çok çok değerli, çok kıymetli.
Siz de bu imkanları sunuyorsunuz.
Tabii tabii biz de bu imkanları sunuyoruz. Özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi ile beraber bu Teknokent Startup Ar-Ge çalışmalarında bu çalışmaları sunacağız. O yüzden bunu da bütün çocuklarımıza açıyoruz. Özellikle fen teknoloji liselerimizde bu biraz daha ağırlıklı olacak tabii ki. Orada zaten akademisyen hocalarımız İTÜ doktora seviyesindeki öğretim görevlileri derse gireceği için onları bu know-how'ı, bu bilgi birikimini de paylaşıyor olacaklar. Mutlaka bu dönemde lisede de projeler içerisinde olsunlar, üniversitede sırf derste kalmasınlar, dersin yanında diğer boş zamanlarında boş zamanım demesinler. Herkesin mutlaka bir boş zamanı oluyor. Onu bir ölçülü, hayatlarında bir ölçülü dengeleyerek o projenin içerisinde fırsat bulacaklarına inanıyorum. Zaten hocalar onları doğru yönlendireceklerdir o konuda. Ama yeter ki istekli olsunlar, şevkli olsunlar. Tuttuğunu kopartır bir şekilde de ona mücadele etme ruhunu da kazansınlar. Zaten özgüveni de bu şekilde kazanacaklar. Ayaklarının üstünde bu şekilde durmayı öğrenecekler.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bilgilerinizi burada bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tercih Zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.